Sorumuzda eşit açılarımız var. Eşit açılara birer isim verelim. Burası alfa kadar olsun. Burası alfa kadar olur. Burası teta kadar olsun. Burası teta kadar olur. Üçgende bütün açıları yazmış olduk. İç açılar toplamı yüz seksen diyorduk. Toplayalım. A'da iki teta alfa var. B'de bir alfa var. Yani iki tane alfa artı iki tane teta oldu. Peki C'de ne var arkadaşlar? yetmiş altı var. Eşittir yüz seksen derece deriz. yetmiş altı karşıya giderse iki alfa iki teta'ya ne kaldı? yüz dört derece kaldı. O zaman bir alfa bir teta yüz dördün yarısı elli iki derece deriz. Devam edelim. Bize sorduğu yer mavi üçgen. Mavi üçgende arkadaşlar iç açı alfa, iç açı teta. Üçüncü iç açının hemen yanı iki iç açının toplamı değil miydi? O zaman x dediğimiz şey alfa artı teta'dır. Bir A B C üçgeninin iç açıları arasında böyle bir ilişki varmış. Peki bizim bildiğimiz ne? En çok bildiğimiz ve tek bildiğimiz A artı B artı C'nin yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Peki bu ne verdi? iki tane B açısı ve iki tane C açısı verdi. O zaman ben B ve C yerine istersem karşıya atarsak buradaki A açısını B artı C açısı ne demekmiş? yüz seksen eksi A demekmiş. Şimdi verdiği eşitlikte iki tane B açısı iki tane C açısı yerine yüz seksen eksi A'nın iki katını yazalım. Ne oldu o zaman? üç yüz altmış eksi iki tane A küçüktür yedi tane A açısından oldu. iki A'yı karşıya attık. üç yüz altmış küçüktür dokuz tane A oldu. dokuza bölersek her iki tarafı kırk küçüktür A açısı oldu. A açısı kırktan büyük anlamına geldi. En az ne olur? kırk bir olur deriz. A B C bir üçgen, A D açıortay. Şimdi bir de bize x eksi y'yi yirmi derece verdi. O zaman şöyle bir şey yapsak, bir kere biz açıortaya alfa alfa diye yazsak. İki tane bilinmeyen var. İstersek bunu tek bilinmeyene düşürürüz. Ne yapalım? X yerine yirmi artı y yazabiliriz. Yazalım. X yerine yirmi artı y yazdım. İç açılar toplamı yüz seksen ise A'daki iki alfa ile B'deki yirmi artı y'yi ve C'deki y'yi toplarsak yirmi artı iki y eşittir yüz seksen diyebiliriz.
iki tane alfa, iki tane y'ye yüz seksen eksi yirmiden yüz altmış kaldı. bir alfa artı bir y'yi seksen derece diye bulduk. Peki ne istiyorsun? A D C açısını istiyorum. Yani burayı istiyorum. Arkadaşlar üçgende diğer iki açı alfa ve y, yani seksen derece. E tamamladık yüz sekseni, yüz derecemiz kaldı artık. Şekil birde verilen A B C üçgeni biçimdeki kağıt A köşesinden D E doğrusu boyunca katlandı. Tamam. Verilenleri yazalım. B D A üssü kırk sekiz derece. Şurada bir kırk sekizimiz var. Başka ne var? C E A üssü elli iki derece. Ve alfa nedir diye soruyor. Şimdi katlama sorularında ya birinci şekilden ikinci şekli elde edeceğiz ya da ikinci şekli birinci şekil yapacağız. Her seferinde ama her zaman sorduğumuz neydi? Hangi açı nereye geldi? Hangi kenar nereye geldi? Şimdi şurası A'ydı. Biz katladığımız zaman A D uzunluğu D A üssüne geldi. A E uzunluğu da E A üssüne geldi. Peki açılar nereye geldi? Arkadaşlar A üssünde alfa varsa o alfa buradan geldi. Peki başka ne oldu? Şuradaki açımız şuraya geldi. Bakın burada aynı açılar var. Şuradaki açı E'deki açılarda aynı açılar. Şu hale geldik. Bunu farklı gösterelim. Şöyle olsun. Yani biz hangi doğru üzerine katlıyorsak o doğru üzerinde açıortaylar ortaya çıkar. Peki devam edelim. kırk sekizin hemen yanı yüz seksene tamamlayacak. yüz seksenden kırk sekizi çıkarırsam ne kaldı bana? yüz otuz iki derece kaldı. Açıortay var orada. Yarısı sana yarısı bana paylaş. altmış altı, altmış altı oldu. Peki aynısını elli iki için yapalım. Toplamı yüz seksendi. yüz seksenden elli ikiyi çıkarırsam yüz yirmi sekiz kaldı. Açıortaydan dolayı paylaşalım. altmış iki, altmış iki, pardon yüz yirmi sekizdi. altmış dört, altmış dört kaldı. E arkadaşlar iç açılar toplamı yüz seksen dereceydi. Bakın şu A, D ve E üçgeninde altmış altı var, altmış dört var ve alfa var. E hocam altmış dört ile altmış altının toplamı yüz yirmidir. E yüz seksene tamamlarsak ne kaldı alfaya? altmış derecemiz kaldı dedik. İşlem hatası mı var burada? Bakalım altmış altı, altmış dört, yüz otuz yaptı. yüz seksene ne kaldı arkadaşlar? elli derece kaldı dedik. Katlama sorularında Birinci şekli ikinci şekil yapın ya da ikinci şekilden birinci şekli elde edin ve hangi açı nereye gitti, hangi kenar nereye gitti ısrarla belirtin. Şekil birde verilen üçgen biçimdeki kartonların dört tanesi aralarında boşluk kalmayacak şekilde düz bir zemin üstüne yerleştirilmiştir. Tamam, X nedir? Şimdi şuradaki üçüncü açımız toplamları yüz seksen olduğu için o zaman biz bu açıya istersek yüz seksen eksi x, üç x de burada var, dört x, yüz seksen eksi dört x yazabiliriz. Şu açı arkadaşlar yüz seksen eksi dört x'tir. Yanındaki yüz seksen eksi dört x'tir. Buradaki yüz seksen eksi dört x'tir. Peki bunların hepsi birden bakın bir tam açı yaptı. Yani üç yüz altmış yaptı. O zaman üç tane yüz seksen eksi dört x ile bir tane üç x'i toplarsak yüz seksen dereceyi yakalarız. Ne yaptı? üç çarpı yüz seksen beş yüz kırk yaptı. üç çarpı dört x eksi on iki x yaptı. Yanında artı üç x var, dokuz x yaptı. Eşittir yüz seksen oldu. Peki yüz seksen bu tarafa gelsin, beş yüz kırktan çıksın üç yüz altmış. Eksi dokuz x'e karşıya gitti dokuz x. dokuza böldük her iki tarafı, bir x neymiş? kırk dereceymiş dedik arkadaşlar. Evet, A B ile A C ikizkenar, A D ile de B D ikizkenar. Peki şu ikisi ikizkenar. Büyük üçgende de A B A C ile ikizkenar. Arkadaşlar büyük üçgende eşit olan kenar açılarımız hangileri? Şuradaki taban açısı A C'yi görüyor, yani ikizkenarı görüyor. C'deki açı da A B'yi görüyor, yani ikizkenarı görüyor. Buradakiler açılar birbirlerine eşit oldu. Peki A D, B D derken şurada alfa kadar bir açı varsa bakın burada da alfa kadar bir açı vardır. Her ikisi de ikizkenarı görüyor. Peki mavi açılar birbirlerine eşit olduğu için o zaman burası da kırk iki artı alfa kadardır. İç açılar toplamı yüz seksendir. A'da bir alfa var. B'de kırk iki ve alfa var. C'de de kırk iki ve alfamız var. Eşittir yüz seksen dedik. E, üç tane alfamız var. Arkadaşlar kırk iki, kırk iki, seksen dört var. seksen dördü karşıya atarsak doksan altı kaldı. Bir tane alfada ne oldu artık? otuz iki derece oldu. Peki yerine yazarsak alfa otuz iki derece, alfa otuz iki derece. E burada iç açılar toplamı yüz seksendi. otuz iki, otuz iki, altmış dört. yüz seksenden de altmış dördü çıkarırsak ne kaldı bizimkine? yüz on altı derecemiz kaldı.
A B C üçgen, F E C eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen dediği için hemen altmış derecelik açılarımızı yazdık. Kenarların eşitliğini de belirtin. Bu soruda işe yaramaz. Başka bir soruda işe yarar. Soruya devam ettik. D E B C'ye paralel. Paralellik varsa arkadaşlar bakın burada Z kuralı var. İç ters açı var. Şuradaki altmışı şu şekilde taşırsak bakın burası da altmış derece oldu. E, altmış, altmış, yüz seksene tamamlayacağız. Burası da altmış oldu. Peki A D E üçgeninde iç açılar toplamı yüz seksen derece ise altmış derece E'de. Geriye ne kaldı? yüz yirmi derece kaldı. Peki kimlere kaldı? üç tane eşit açımız var. üçe bölersek kırk derece, kırk derece, kırk derecemiz var. A E F üçgeninde iç açılar toplamı yüz seksen derece. A'da kırk var. E'de yüz yirmi var. Arkadaşlar toplamda ne var? yüz altmış var. Peki yüz seksen derece yani X'e ne kaldı? Bir tane yirmi derece kaldı. A B kenarı B D kenarına eşit verilmiş. B D kenarı A E kenarına eşit verilmiş. O da D C kenarına eşit verilmiş. Tamam, yani bir sürü ikiz kenarımız var. A C B yirmi dokuz dereceymiş. O zaman yazalım. yirmi dokuz derece B D'yi görüyor. D C'yi de o zaman yirmi dokuz derece görmeli. yirmi dokuz yirmi dokuz iki iç açı, üçüncü açının hemen yanındaki dış açıdır. O zaman bize burası oldu elli sekiz derece. Peki arkadaşlar elli sekiz ise başka nereye yazabiliriz? elli sekiz derece ise elli sekiz derece kimi görüyor? A B'yi görüyor. Peki B D'yi gören şu açıda ne olmalı? elli sekiz derece olmalı. Çünkü ikiz kenarları görüyorlar A B D üçgeninde. elli sekizde elli sekizi toplarsam yüz on altı derece yaptı. Peki arkadaşlar bu yüz on altı dereceden ben yüz seksen derecemi çıkarırsam ne kaldı bize? altmış dört derece kaldı. Peki orası kim? B'deki açı altmış dört derece. Peki A B E üçgeninde altmış dört derece A E'yi görüyorsa E'deki de ne yapmalı? altmış dört dereceyi görmeli. A B'yi gördüğü için altmış dört derece olmalı. E peki son cümle A B E üçgeninde altmış dört, altmış dört, yüz yirmi sekiz derece yaptı. E çıkarırsak yüz seksenden ne kaldı bize? elli iki derece kaldı. Kime kaldı arkadaşlar? İşte şuradaki B A E açısına kaldı. İkizkenar üçgenleri gördüğümüz zaman eşit açıları ısrarla belirtmelisiniz.
A B A C ikizkenarmış. A B A C ikizkenar. Peki tepede elli varsa geriye ne kalır? yüz otuz kalır. yüz otuz derecede ikizkenarı gören B açısıyla ikizkenarı gören arkadaşlar şuradaki C açısına vereceğiz. O zaman altmış beş, altmış beş dedik. Peki buranın hepsi altmış beş ise alfa yukarıdaysa burası ne olur artık? altmış beş eksi alfa olur. Devam edelim işleme. Arkadaşlar altmış beş ve altmış beş eksi alfayı toplarsam x'in hemen yanındaki dış açı yapar mı? Burası neymiş o zaman? yüz otuz eksi alfa kadarmış. Peki şurayı da yazabilir miyiz? Şu aradaki kalan boşluğu. İç açılar toplamı yüz seksen derece değil miydi? O zaman yüz seksen dereceden bu doğru üzerindeki altmış beşi çıkardım. yüz on beş derece. Alfayı çıkardım arkadaşlar. Eksi alfa. Bakın bu B açısını buldum. Peki B açısıyla D açısı her ikisi de ikiz kenarı gördüğü için, ikiz kenarları gördüğü için o zaman burası da yüz on beş eksi alfa kadardır. Artık D E B üçgenindeki iç açıların hepsini biliyoruz. Toplayalım. yüz on beş eksi alfa B'de var. D'de yüz on beş eksi alfa var. E'de ne var? yüz otuz eksi alfa var. Bu toplam ne yapmalı? yüz seksen yapmalı. yüz on beş, yüz on beş daha iki yüz otuz. yüz otuz da burada var. üç yüz altmış derece. Peki kaç tane alfa var arkadaşlar? Bakın bir, iki, üç tane alfa var. Eksi üç alfa eşittir yüz seksen. yüz seksen bu tarafa gelsin. üç yüz altmıştan çıktı. yüz seksen derece. Eksi üç alfayı da karşıya attım. Peki üçe böleyim ben bunları. Ne oldu alfamız? altmış derece oldu. Peki arkadaşlar alfa yerine yazalım. Alfa altmış derece ise bakın mesela şurada yerine yazarsak bu açı ne olur? altmış beş eksi altmıştan beş derece oldu. E şu üçgende, şu üçgen dediğin kim hocam? B, E ve C üçgeninde toplayın iç açıları. altmış beş B'de var. beş derecede C'de var. yetmiş. Ne kaldı yüz seksene? yüz on derecemiz kaldı artık.